Çocuk bayramına değil işkencehanelere götürülen ve gözaltında kaybedilen çocukları unutmadık. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Her yıl olduğu gibi bu yılda çocuklar için renkli, eğlenceli görünen etkinlikler düzenlenecek. Dünyada çocuklarına bayram armağan eden tek ülke olmakla övünülecek. Hatta kimi çocuklar birkaç dakikalığına iktidarın makam koltuklarına oturtulacak. Ancak kimse yaşam hakkı ellerinden alınan çocuklardan bahsetmeyecek. Türkiye'nin de imzacı olduğu Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre on sekiz yaşına kadar her insan çocuktur. Yine Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre devletler çocuğun yaşama ve gelişme hakkını korumakla yükümlüdür. Türkiye'de devlet, Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ve Çocuk Koruma Kanunu gereğince çocuk haklarını ihlal etmemek ve çocuk haklarının ihlal edilmesini önlemekle yükümlüyken en başta kendisi ihlal etti. Onlarca çocuk gözaltına alındı, işkence gördü ve kaybedildi. İnsan Hakları Derneği'nin tespitine göre bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında Batman, Bitlis, Bingöl, Cizre, Dargeçit, Dersim, Şırnak, Kulp, Nusaybin, Yüksekova, Silopi, Bismil, Silvan, Kızıltepe, Diyarbakır ve Lice'de yirmi yedi çocuk gözaltında kaybedildi. Dersim Mirik Mezrası'nda ailesiyle birlikte kaybedilen üç yaşındaki Dilek Serin, Şırnak'ta kaybedilen on iki yaşındaki İlyas Diril, Yüksekova'da kaybedilen on üç yaşındaki Münir Sarıtaş, Lice'de kaybedilen on dört yaşındaki Metin Budak, Kulp'ta kaybedilen on beş yaşındaki Ümit Taş ve gözaltında kaybedilen onlarca çocuğun akıbetinin açıklanması ve adaletin sağlanması talebimiz bugüne kadar karşılıksız bırakıldı. Kaybedilen çocukların nasıl gözaltına alındığı, nasıl kaybedildikleri tanık ifadelerinde, savcılık iddianamelerinde, mahkeme tutanaklarında, AİHM kararlarında ve Türkiye Büyük Millet Meclisi raporunda tüm ayrıntılarıyla yer alıyor. Buna rağmen kamu görevlileri hakkında etkili bir cezai soruşturma yürütülmüyor, çocuklar değil failler korunuyor ve failler cezasızlıkla ödüllendiriliyor. İlgili makamlar adalet arayışındaki ailelerin ve insan hakları savunucularının tüm başvurularına bu çocukları biz almadık, bizde yok cevabı verdi.
Çocukları her türlü ihlal ve zulme karşı korumakla görevli olan adli ve siyasi makamlara yine sesleniyoruz. Bizim iddialarımızı reddediyorsunuz. Tanık beyanlarını, ahim mahkumiyetlerini dikkate almıyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi raporunu göz ardı ediyorsunuz. O zaman söyleyin bize. Güvenlik güçleri tarafından tanıklar önünde gözaltına alınan ya da Hizbullah tarafından kaçırılan bu çocuklara ne oldu? Güvenlik güçleri ve onların desteklediği gruplar değilse bu çocukları kim kaybetti? Davut Altunkaynak ve Seyhan Doğan'da olduğu gibi onları ölüm kuyularına kim attı? Metin Budak gibi işkence görmüş bedenlerini gizlice kim gömdü? Onlarca çocuğun küçük bedenini kim mezarsız, mekansız bıraktı? Bütün bu vahşi uygulamaları kim yaptı? Biz hakikat adına, adalet adına, vicdan adına bu soruları sormaya devam edeceğiz. Kaç yıl geçerse geçsin, gözaltında kaybedilen çocuklar için adalet istemekten, devletin hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, yüz doksan iki haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Dilek Serin üç yaşındaydı. Davut Altunkaynak on iki yaşındaydı. İlyas Diril on iki yaşındaydı. Abdülaziz Gasyak on iki yaşındaydı. Vezir Tarhan on iki yaşındaydı. Seyhan Doğan on üç yaşındaydı. Münir Sarıtaş on üç yaşındaydı. Metin Budak on dört yaşındaydı. Ahmet Dansık on dört yaşındaydı. Nuri Dayan on dört yaşındaydı. Servet İpek on beş yaşındaydı. Çayan Çiçek on beş yaşındaydı. Ümit Taş on beş yaşındaydı. Ahmet Akbaş on beş yaşındaydı. Ahmet Sanır on beş yaşındaydı. Fatih Kaya on beş yaşındaydı. Zeki Diril on altı yaşındaydı. Nedim Akyön on altı yaşındaydı. Faruk Aksan on altı yaşındaydı. Lokman Kaya on altı yaşındaydı. Mahmut Abak on altı yaşındaydı. Mehmet Zeki Akyıldız on altı yaşındaydı. Orhan Yakar on altı yaşındaydı. Yahya Akman on altı yaşındaydı. Sabah Oruç on yedi yaşındaydı. Yılmaz Gümüş on yedi yaşındaydı. Dehan Güney on yedi yaşındaydı. yirmi üç Nisan vesilesiyle bir kez daha hatırlatıyoruz. Onlar sayı değil çocuktu.
Balonlarımız size çocuklarımız.